Şöyle bir durum var ki bu bir his değildir. Bu gerçeğin ta kendisidir. Herkes kazanır, sen az kazanırsın. O her şeyi kazanırken sen bir şey kazanırsın. Ama o bir şey seni belki çok mutlu edecektir. Nereden biliyorsun?
Allah korkusu olan herkes kazanacak zaten.
Ben bunu alışverişte çok yaşıyorum. Ayıla bayıla beğendiğim bir şey oluyor. Veriyorum parasını, alıyorum. İki gün sonra indirime girmiş oluyor. Hep mi bana, hep mi bana olurdu. Neyse gideyim farklı renklerini de alayım diyor. Ama benim bedenim hiçbir zaman indirime girmiyor. Hedef ben miyim Tayfun diye <laughs> sorguluyorum.
Bu hissin nedeni tamamen kendimiziz. Demek ki yeterince çaba göstermiyoruz ki insanların bizden daha fazla kazandığını düşünüyoruz. Yani ilk önce bir dönüp kendine bakmak lazım. Ben nerede yanlış yapıyorum, ne eksiğim var diye. Ondan sonra da çözüme ulaşırsın zaten.
Ben başlığı ilk okuduğumda başka şekilde okudum. Ona göre yorumlayacağım. Sizden başka herkes kazanıyor dediğimiz anlar olarak okumuştum. Var ya şu memnuniyetsiz, şükürsüz tipler. Zaten bir siz kazanmıyorsunuz şu memleket. Herkes kazanıyor, vergisini siz veriyorsunuz. Cimri herif.
Ben de tam olarak o şöyle oluyor. Hani bir karikatür var ya, adam böyle kazıyor kazıyor kazıyor. Tam elmaslara varacak, dönüp vazgeçip gidiyor. Ben de hep bu oluyor. Ya da öyle olduğunu düşünüyorum. Şu kadarcık daha sabretsem ulaşacağım ama olmuyor.
Benden başka herkes kazanıyor hissine girmem hiçbir zaman. Çünkü eğer ben bir şeyi kazanamamışsam bu benim eksikliğimdendir. Hayatım boyunca kafama koyup da yapamadığım hiçbir şey olmadı. Ama kaybedenler kulübüne de üyeliğimiz var.
Yani bu ara sıra bende değil bütün insanlarda olduğunu düşünüyorum. Bu özgüven eksikliğinden dolayı, yaşanılanlardan dolayı oluyor bence. Ve hepsinin zaten temeli bu. Özgüven eksikliği, güven eksikliği. Ben kazanamıyorsam siz de kazanmayın lan ibneler.
Demek ki sen yerinde sayıyorsun. E o adam ilerliyor. E kazanıyor da. Sen herkesten çok ilerledim sanıp kendini parçalıyorsundur belki ama ilerlemiyorsundur. Herkes kazanır ve kaybeder. Ama tabii ki bu işin adaleti yok. Senden daha fazla kazananlar da olacak. Önemli olan hissetmek değil, başarmak.
Herkes kazanıyor hissi değil bendeki. Zaten görüyorum herkes kazanıyor bir ben için. Eğer ben de kazanmış olsaydım başkalarının kazandığını değil kendi kazandığımı görürdüm. Neyse Allah cümlemize versin. on sekiz gün sonra acıktım lan. Bugün çok zor. O da Allah'a emanet.
İddiada ne oynarsam tersi gelir. O yüzden kupon paylaşabilirim. Merak ediyorum, elimi ayağımı çeksem oynayanlar ne kazanacak? Muhtemelen benim sayemde kazanıyorlar. Yani ben oynayınca tersi geliyor ya. Neyse. O yüzden benden başka herkes kazanıyor.
Sebebi aslında benim tamamen kaybediyor olmam değil. Sebebi şansın bana bir kere bile gülmemiş olması. Ben bundan mutsuzum. Ben bundan yakınıyor muyum? Yakınmıyorum. Çünkü elimdekiler bana yetiyor.
Zaten hep öyle oluyor. Sen uğraşırsın, debellenirsin, kazanmaya çalışırsın ama karşı taraftan bir insan sadece ufacık bir şey yapsan direkt kazanır. İşte gel de böyle adaletin içine sıçma.
Benden daha fazla kazanıyorsa kesin haram parayla kazanıyordur. Çünkü helal parayla kazanılmak ancak benim kazandığım para kadardır.
İşte bunun sebebi ne biliyor musun? Ard arda üst üste gelen başarısızlıklar sonucu insanda oluşan ben başarısızım, ben beceriksizim, ben yetemiyorum, ben beceremiyorum hissi. Bir nevi kompleks ve atlatılması da zor. Kendimden biliyorum. Canım kendim.
Unutmayın, biz kazanmamışsak oyun hâlâ bitmemiştir.
Aslında formül basit. Ne diyor? İste kulum vereyim. Ya sen doğru şekilde istemeyi bilmiyorsun ya da istiyorsun ama istediğin şey için çabalamıyorsun. Bu yüzden senden başka herkes kazanıyor.
Bir de böyle düşün.
İnsanlar kazansın ya, o kadar önemli değil. Önemli olan zaten sizin çalışıp kazanmanız. Bir şeyler yapmanız. Her ne kazanmak istiyorsanız çalışın, yapın.
O hissi bilmem de sen mide ağrısının verdiği hissi biliyor musun? Bilmiyorsun.
Bu şey gibi bir kafa aslında. Her şey üzerime geliyor kafası. Yani bununla bağdaştırdığım için aslında şunu söylemek istiyorum. Ya sen ters şeritte gidiyorsan? Yani aslında kazanıyorsun da neyse.
Bu his değil, tamamen öyle yani. Benden başka herkes kazanır. Çünkü ben bahtsız bir insanım. Bu kadar.
Bu his değil, gerçektir. Belki birisi her şeyi kazanır, sen bir şey kazanırsın. Ama sen mutlu olursun.